Evet, Sayın Zafer Yeşilgül, Etimesgut'taki siyasi gelişmeler, yerel seçimlerle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Zafer Yeşilgül Etimesgut'un neresinde yer alacak düşünüyor mu?
Malumunuz 2014 seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Etimesgut Belediye Başkan aday adayı olmuştuk. Biz aday adaylığımız süresince de ne mutlu Türk'üm ve mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır noktasında durmuş. Cumhuriyetçi, Atatürkçü, milliyetçi, laik ve özümüze dönük bir siyaset yapmıştık. Biz siyaseti yaptığımız o dönemde bile, belediyeye aday olduğumuz o dönemde bile özellikle şunu belirtmiştik. Eğer ki Cumhuriyet Halk Partisi Etimesgut Belediyesi'ni Ankara'ya almak istiyorsa çok güçlü liderlerle ve güçlü adaylarla öne çıkması gerekmektedir. Etimesgut'un bugünkü konjektörünü incelediğinizde Etimesgut genelde cumhuriyetçi, Atatürkçü, milliyetçi, ne mutlu Türk'üm diyen bir etnik yapıya sahiptir. Dolayısıyla Etimesgut'taki yapacağınız siyasette de adayın ne kadar güçlü olduğu önemliyse de bir o kadar da adayın düşüncesi önemlidir. Hak ile halk arasına komisyoncu sokmayan, çalmayan, çırpmayan, gece gündüz mesaisini halkı için ayıran, Etimesgut'u bir yerlere getirmeye çalışan bir lider Etimesgut'u kazanacaktır.
Peki Zafer Yeşilgül ki olabilirse İYİ Parti aday olacak mı? Adaylığı düşünüyor mu?
2014 seçimlerine mütakiben 2015 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel seçimlerde almış olduğu oy oranında ve atamalardaki yanlışlığı bir nebze olsun genel merkeze hatırlatma adına Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmiştim. Arada geçen bağımsız süre zarfında da çizgimizden ve düşüncemizden taviz vermeden kendimize yeni bir yol arayışı içinde olduk. Bizim yolumuz başta dediğimiz gibi düşüncemizden ve tavrımızdan taviz vermeden Cumhuriyetçi, Atatürkçü, milliyetçi, ne mutlu Türk'üm diyen, mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır diyen duruşumuzdan taviz vermeden İYİ Parti siyaset yapacağımızı daha önce bildirmiştik. Zafer Yeşilgül olarak yaklaşık 6 aydır seçimlerden önce İYİ Parti'ye katıldık ve Allah kısmet ederse bundan sonraki siyasi yaşamımızı genel başkanlarımızın değişimine kadar, yeni bir arkasında yürüyeceğimiz genel başkan gelinceye kadar da İYİ Parti'ye devam etmeyi düşünüyorum. Neden genel başkanımızın değişimine kadar? Bugün Alparslan Türkeş'le Sayın Bahçeli'nin siyaseti farklıdır. Bugün Bülent Ecevit'le şu anki Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun siyaseti farklıdır. Dolayısıyla bizler düşüncelerimizi savunurken genel başkanların arkasından gideriz düşüncelerimizi savunması için. Düşüncelerimizi savunamayan ya da savunduğu düşünceleri iktidara getiremeyenlerin arkasından ben değil, tüm Türk milletinin gitmemesi bence önemlidir.
Şimdi Etimesgut dediğimiz yer kozmopolit bir yer. Şu anda İYİ Parti mevcut MHP'li belediye veya MHP'nin Daha fazlası oy almış durumda son seçimlerde. Şu anda İYİ Parti 3. durumda ama CHP ile bir ittifak olayı da söz konusu. Böyle bir düşünce de var. CHP ve İYİ Parti'nin ortak ittifak adayı olmanız durumunda ki Etimesgut'taki dengeleri değiştirecek bir isimsiniz. Yani Etimesgut'ta nasıl bir gelişme kaydedebiliriz yerel seçimlerde?
Etimesgut'ta Cumhuriyet Halk Parti ile İYİ Parti'nin ittifakı Etimesgut'u mutlak şekilde zaferle alacaktır. Ancak Etimesgut'ta herhangi bir ittifak olmaksızın İYİ Parti'nin tek başına girmesi de İYİ Parti'nin alamayacağı anlamına gelemez. Ben Zafer Yeşilgül olarak şuna inanıyorum ki inanmadığımız hiçbir değerin arkasından gitmeyiz. Aday olduğumuz takdirde İYİ Parti olarak Etimesgut Belediye Başkanlığı'nı alacağımızdan eminim. Biz gerek Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki sevgili arkadaşlarımızın, gerek AK Parti'deki dostlarımızın ve gerekse daha önceki siyaset yaptığımız ve hala da gönülden birbirimize bağlı olduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki arkadaşlarımızın genelini topladığımızda, partileri eğer saf dışı ettiğimizde aynı çatı altındaki Yüce Türk milletinin Etimesgut'ta yaşayanların oylarını alarak iktidara gideceğimizden, belediye alacağımızdan eminim. Bundan zerre kadar kuşkumuz yok.
Aday olacak mıyız? Son sorum bu.
Aslına bakarsanız bir iş adamı olarak, kendi işimize bakmaya çalışan bir iş adamı olarak eğer bize ihtiyaç olmasaydı, eğer ki çok ciddi ve güçlü adaylar kendisine destek verebileceğimiz adaylar çıksaydı aday olmayacaktım. Ancak görünen o ki ülkemin, milletimin ve geleceğimizin ben ve benim gibilerin öne düşmesine ihtiyacı var. Bu sebeple verilen görevden kaçmayacağımı beyan edebilirim. Böyle bir görev gelirse aday olacağım.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.